Ne işin var?
İşim var, gelemem.
Ebrar, hadi kızım, anne krem sürecek. Ebrar.
İşim var, çok işim var baba.
Çok mu işin var?
İşim var, gelemem.
Anne izin.
İşim...
Hadi gel krem süreceğim.
Hadi gel, krem sürecek anne.
İşim kapalı, işim
Hadi.
Işık yapamam.
öyle.
Hadi gel krem süreceğim sana.
Gelemem ben şimdi, işim var anne.
Ne demek gelemem, işim var hadi.
İşim var, iş, işim var baba.
Ne işin var kızım? Ne işin var?
İşim var, gelemem.
Hadi lütfen ama bekliyoruz.
Beklemem ben şimdi, ben, ben, ben şimdi, ben kuzey söylüyorum.
Sana inanmıyorum Ebrar. Sana inanmıyorum Ebrar.
Hadi gel.
Hayır, gelemem ben şimdi.
Ne demek gelemem?
Niye, niye, niye? Hadi.
Gelemem ben şimdi anne.
Niye, niye, niye gelemezsin kızım? Ebrar, inanmıyorum sana.
Hadi gel.
Ben şimdi gelemem.
Niye gelemezsin?
Neden gelemem?
Ben şimdi gelemem. İşim var baba.
Ne işin var kızım?
İşim var ben şimdi.
Çok mu mühim işin var?
İşim var, gelemem.
Ne yapıyorsun?
Sonra bir şey sonra geleceğim.
Ne zaman geleceksin?
İşim bir şey sonra geleceğim.
İşin bitince geleceksin. Ne zaman bitecek işin? Ebrar. Ne zaman bitecek kızım işin?
İşim var, işim var ben şimdi, işim var baba.
Çalışıyor musun?
Çalışıyorum, gelemem.
Ben de yardım edeyim mi sana?
Hayır, hayır, hayır.
Yardım istemiyor musun?
Yardım istemiyorum.
Anne yardım etsin.
Hayır. İşim var, şimdi işim var.
Ay inanmıyorum sana kızım. Hadi lütfen gel artık.
Gelemem ben şimdi.